Yeni sezon güncellemesi geldi. Buff'lar ve nerf'ler havada uçuşuyor. Meta komple değişti. Gusion ultisi de buff aldı. Artık ışınlanıyor gibi. Hem kovalamak hem de kaçmak inanılmaz kolay. Lancelot'un birinci skill'i bufflandı. Artık bir hedefin üzerinden 3 saniye sonra tekrar kayabiliyor. Bu da haritada daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Aamon da bozuk bir buff aldı. Ama ulti menzili hala kısa. Her hedefe ulaşamıyor. Meta'ya girip giremeyeceğini ilerleyen günlerde göreceğiz. Khufra ve Kadita artık ulti bastığında baskılama haricinde hiçbir stun ultilerini bozamıyor. Ultilerini engellemek artık neredeyse imkansız. Yeni esneklik sistemi ile CC süresi azalıyor. Vahşi güç zırhına eklenen yeni esneklik olayı yediğiniz stunların süresini artık full stack'te %25 azaltacak. Destekler zayıfladı, savaşçılar güçlendi. Yeni meta agresif ve fiziksel olacak gibi. Anti-heal etkileri zayıfladı. Özellikle savaşçıların can yenilemesi artık daha etkili olacak. Yeni metada hangi kahraman OP olur, yorumlara yaz. Daha fazla bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma.